Tamam anne. Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hatıra uzun vlogumuza hoş geldiniz. Beni doğru Özaş Güzel Bettirkenlerle Metro'dayız arkadaşlar.
Baksana oldu mu ki acaba?
İnşallah kanalımıza videomuza abone olmayı, yorum atmayı unutmayınız.
Günah nasıl külah?
Hatıra uzun vlogumuza geçelim. Arkadaşlar galiba bu beşinci değil de altıncı vlog. Demin, demin beşinci vlogtu.
Acaba nasıl bir şey ya bu?
Herhalde
He? Nasıl bir şey acaba bu? Şimdi bakayım.
sonra
Bakacağım. Bundan alalım mı?
alalım ister.
İçine ne koyarız bak. Bir şey böyle böyle.
Arkadaşlar.
Küçük küçük.
Olur.
İçine ne
Aa, klasik kek yaparız Filiz abla geldiği zaman.
Külah kek olmaz ona. Ona başka dondurma külahı ama.
Niye olmasın dondurma külahı.
Buna böyle süs yaparız. Meyve çilekleri böyle koyarız tabağa. Krema koyarız içine.
Filiz abla geldiğinde değil mi?
Evet krema koyarız. Krema krema krema. Kaçarmış?
Göreceğiz arkadaşlar. Bir yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar.
Alalım mı? Değil mi?
Hatıra uzun vlogumuza geçelim.
Ne?
Nerede? Sana demedim arkadaşlar. Sevdiğim çatlatma düşmanlara video yapıyorum.
Mısır.
Arkadaşlar.
Ekmeğe bakalım gel. Sos var.
Oha! Oha! Göster anne.
Baksana. Alıp yiyeceğim. Bu da çekir zeytini doldurmuşlar. Hadi gel gidiyoruz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar altıda vlogumuza geçelim.